Ee, Larynx'in önden görünümü. Burası hyoid kemikli kısmı, burası hyoid kemiğin kaldırılmış kısmı. Burası protuberantia, e, yok.
Prominan, prominentia.
Prominentia laryngea. Ee, burası tiroid kartilaj. Şu alttaki krikoid kartilaj. Krikoid kartilajdan başlayıp tiroid kartilaja uzanan musculus cricotiroidea. Şurada da kesilmiş musculus cricotiroidea. Burası tiroid kartilajdan hyoid kemiğe uzanan musculus thyrohyoidea. Şöyle arkayı çeviriyorum. Arkadan bakıyoruz. Burası epiglottis. Ee, burası tiroid kartilaj. Tiroid kartilajın şurası, yani şuranın en üst kısmına e, cornu superius, en alt kısmına cornu inferius deniyor. Şurada görünen kıkırdakta e, cornu şey pardon cartilago triticea. Buradan sıvıların direkt geçiş yaptığı yer recessus piriformis. Şurası e, cartilago arytenoidea. Şurası kart cartilago cuneiformis. E, bu krikoid kıkırdak. Şimdi kaslara geçiyorum. Kaslardan e, burası musculus cricoarytenoideus posterior.
Biraz ha.
Cricoarytenoideus posterior. Burası arytene, musculus arytenoideus obliquus.
Obliquus.
Şöyle alt, onun altında uzananlar musculus e, arytenoideus transversuslar.
Arytenoideus.
Şöyle bakınca musculus cricoarytenoideus lateralis. Şu üstteki kasın altında şöyle uzanan kas, yani aşağıya doğru şöyle. Musculus thyroarytenoideus.
Cricoarytenoideus değil mi?
Şurası.
Ha, tiroarytenoideus, tamam.
Thyroarytenoideus. Şu üstteki kasın adını bilmiyoruz. Şurada yukarıya doğru uzanan kas e, arytenoideus obliquus'un devamı. Şu kesik kasın adını bilmiyoruz. İki tane bilmediğimiz kas var. Bunlara cricoarytenoideus posterior demiştik. Ee, bu kadar. Burası membrana, pardon, ligamentum thyrohyoideus. İçinden geçen yapılarda arteria laryngea superior ve nervus laryngea superior'un ramus internusları. Ee,
Şu nasıl?
Şurası tiroid kartilajda bulunan e, iki, üç tane kasın başladığı yer linea obliqua.
Şu kas söyle bakayım.
Bu kas e, musculus cricotiroideus. Krikoid kartilajdan tiroid kartilaja uzanıyor. Tiroidde e, önemli olan şeyler söylendi zaten. Burası cornu superius, cornu inferius, linea obliqua. Bu kadar.